Hadi gelin hepimizi ilgilendiren bir konuya, ekonomik özgürlüğe bakalım. Neden çoğumuzun ne kadar çabalarsak çabalayalım, finansal olarak bir türlü tam anlamıyla rahat eremediğine dair o rahatsız edici gerçeği masaya yatıralım. İşte her şey bu cümleyle başlıyor aslında. Bu analiz bunun kişisel bir başarısızlık olmadığını, tam tersine bizi sürekli meşgul, biraz kafası karışık ve isyan edemeyecek kadar konfor alanında tutmak için tasarlanmış bir sistem olduğunu iddia ediyor. Peki bu sistem tam olarak nasıl işliyor? Yol haritamız bu şekilde. Önce sorunu bir teşhis edelim, köklerine inelim ve sonra da bu oyundan çıkmak için neler yapabiliriz ona bakalım. İlk olarak şunu netleştirmemiz lazım. Bu konu kişisel bir yetersizlik meselesi değil, tamamen sistemik bir sorun. Sürekli duyduğumuz tavsiye bu, değil mi? Bütçeni bil, çok çalış, birikim yap. Ama bir saniye düşünün, eğer olay bu kadar basit olsaydı, hayatı boyunca didinen her hemşire, her öğretmen, her işçi emekliliğinde zengin olmaz mıydı? Olmuyorlar. Çünkü kaynaklara göre sorun çaba eksikliği değil, oyunun kendisinin hileli olması.
İşte işin kilit noktası burası. Gerçek ekonomik özgürlük, bankada bir sürü paranın olması demek değil. Gerçek özgürlük, sevmediğiniz bir işe, sizi strese sokan bir patrona veya bir borca hayır diyebilme gücüdür. Bu güç size altın tepside sunulmaz. Bunu sizin inşa etmeniz gerekir.
Şimdi biraz geriye gidelim ve bu sistemin aslında hiç de yeni olmadığını, köklerinin ne kadar derine uzandığını görelim. Bakın, şekil sürekli değişiyor ama temel dinamik hep aynı. Orta Çağ'da insanlar yani serfler toprağa bağlıydı. Sanayi devrimiyle birlikte işçiler fabrikadaki maaşa bağlandı. 20. yüzyılda ise orta sınıf diye bir kavram yaratıldı ve insanlar bu sefer de bir tüketim döngüsüne bağlandı. Bugün ne haldeyiz? Artan maliyetler ve yerinde sayan maaşlarla o sıkışmayı iliklerimize kadar hissediyoruz.
Bu döngü günümüzdeki ekonomik baskılarla size de bir yerlerden tanıdık geliyor mu?
Gelelim günümüzün görünmez zincirlerine. Sistemi ayakta tutan iki devasa güce: borç ve enflasyon.
Şu grafik aslında bütün hikayeyi özetliyor. Teknolojinin de etkisiyle son yıllarda üretkenliğimiz tavan yapmış durumda. Ama reel maaşlara baktığımızda yerinde sayıyor. Öte yandan barınma, sağlık, eğitim gibi temel ihtiyaçların maliyeti ise roket gibi fırlamış. Ve aradaki bu makas her geçen gün daha da açılıyor.
Peki bu açığı biz neyle kapatıyoruz? Tabii ki borçla. Konut kredileri, öğrenci kredileri, kredi kartları. Borç, modern ekonominin adeta bir parçası haline geldi. Bu rakam ortalama bir ailenin sırtındaki yükün ne kadar ağır olduğunu gösteriyor. Ve inanın, bu bir tesadüf değil.
İşte bu üzerinde ciddiyetle düşünmemiz gereken bir soru. Borca dayalı bir sistem, serveti sürekli olarak borç alanlardan borç verenlere doğru aktarır.
Bu yetmezmiş gibi bir de enflasyon var. Hani o sessiz hırsız. Enflasyon cebinizdeki paranın alım gücünü yavaş yavaş siz fark etmeden eritir. Ama elinde ev, arsa, hisse senedi gibi varlıkları olanlar için durum tam tersidir. Onların varlıklarının değeri artar. Yani bu sistemin bir hatası değil, ta kendisi.
Peki bu oyunda sürekli kazananlar, yani ekonomik olarak özgür olanlar neyi farklı yapıyor? Her şey zihniyette başlıyor.
İşte aradaki en temel, en kritik fark bu. Çoğumuz zamanımızı bir maaş karşılığında satmak üzere eğitildik ama gerçek servet zamanı para karşılığında satmak değil, zamanı geri satın alabilmektir. Paranın sizin için çalıştığı sistemler kurmaktır.
İşte bu liste finansal özgürlüğe ulaşmış insanların bildiği ama okulda bize asla öğretilmeyen sırların bir özeti. Yani başkalarının parasını ya da zamanını kullanarak nasıl değer yaratılır? Enflasyon serveti nasıl sessizce zenginlere aktarır? Aktif çalışmasanız bile size para getiren pasif gelirin o muazzam gücü, vergi sisteminin zenginler için nasıl daha avantajlı çalıştığı ve en önemlisi bir sonraki maaşı değil 10 yıl sonrasını düşünerek plan yapmak. İşte bu bilgi açığı sistemin devamını sağlayan en önemli.
Peki bütün bunları öğrendik. Bu hileli oyuna karşı ne yapacağız? Pes mi edeceğiz? Hayır. Bu bir isyandır ve her isyan bir planla başlar.
İlk ve en önemli adım bu. Kurallarını anlamadığınız bir oyunu kazanamazsınız. Paranın nasıl işlediğini, servetin nasıl yaratıldığını ve sistemin dinamiklerini öğrenmek, özgürlüğe giden yolun temelidir. Bu bir seçenek değil, bir zorunluluk.
İşte size 4 adımlık somut bir eylem planı. 1. Sizi maaşa bağımlı kılan gereksiz borç ve harcamalardan kurtularak kırılganlığınızı azaltın. 2. Sadece para biriktirmeyin, size düzenli nakit akışı sağlayacak varlıklar inşa edin. 3. Piyasadaki anlık dalgalanmalardan, korku ve panik havasından zihninizi koruyun, sakin ve stratejik düşünün. Ve 4. Bu bilgiyi kendinize saklamayın, paylaşın. Çünkü ne kadar çok insan bu oyunu anlarsa, oyunun kuralları o kadar çok değişir.
Ve işte zihniyetteki en güçlü değişim. Gerçek zenginlik daha çok şeye sahip olmak değil, daha az şeye ihtiyaç duymaktır. Bağımlılıklarınızı azalttığınızda özgürlüğünüz artar. Kenara koyduğunuz her kuruş aslında gelecekteki özgürlüğünüz için ektiğiniz bir tohumdur.
Unutmayın, bu bir gecede zengin olma formülü değil. Bu, hayatınızın kontrolünü yeniden elinize almakla ilgili. Size hayat bu diye sunulan senaryoyu kabul etmek zorunda değilsiniz. Kendi senaryonuzu yazacak güce sahipsiniz. Ve her şey oyunu net bir şekilde görmekle başlıyor.
Eğer bu bakış açısı sizde de bir kıvılcım yaktıysa, gelin bu sohbeti birlikte büyütelim. Bu anlattıklarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kendi ekonomik senaryosunu yazmak isteyen daha fazla insana ulaşmamız için abone olmayı unutmayın. Çünkü bu oyunu ancak hep birlikte değiştirebiliriz.